Mete müzik odası, sinema. Bak yemekhane, market, inşaat alanı. Aa, bayağı büyükmüş burası da. Burada ne var? Burada herhalde doğum günü falan kutlanıyor. Me- Çağatay gel bak burada. Neler var? Tamir aletleri var. Yemekhane. Sinema. Aa bak burada müzik aletleri var. Müzik odası, polis.
Ben burada kaldım.
Ay sen tutsak mı kaldın orada? <laughs>
Nasıl çıkabilirim?
Çağatay, abi tutsak kalmış.
Dur hemen hırsız kardeşimi arayayım, beni kurtarsın.
<laughs>
Alo hırsız kardeşim, çabuk beni kurtar. Kırayım mı?
Haydi kaç hapishaneden, öyle yapma annem, öyle yapma. Öp, normal yoldan gel. Normal kapıdan gel anneciğim, açık kapı zaten. Sıkışırsın oraya. Sıkışırsın annem. Normal kapıdan gel. Gel. Gel bakalım burada ne varmış? Hastane var, gel. Burası da hoş geldiniz alanı. Kitap okunuyor. Abaküs. Nereye gitti Çağatay? Benzin istasyonu var, gel bak. Arabalarınızda benzin doldurabilirsiniz. <laughs> Giyinsene anneciğim, merak ettim. Bir giyin bakalım, polislik yakışıyor mu sana?
Yakışır mı?
Bir giy bakalım, şapkanı tak. Ha, giy yeleğini. Çağatay hırsız olsun, onu hapse at. Tamam mı? Suçlu.
Suçluyu. Tamam.
Ay çok güzelmiş. Hı, tak şapkanı. Ay, maşallah benim oğlum her şey yakışır. Oh. Hmm. Düzelt bakalım üstünü.
Böyle mi?
Evet.
Ben gidiyorum. Hadi.
Tamirci Bey ne yapıyorsunuz? İnşaat alanıymış burası. Polis, polis Bey her şey yolunda mı?
Hey, ta hey tamirci, gel bir yere ev yapacakmışız. Hemen
Bakın bakalım her şey uygun mu?
arabaya getiriyorum. Getir.
Dizin bakalım tuğlaları.
Bana bak.
Evet. Her şeyin mevcut.
Ah, hayır, hayır, hayır.
Gel kumda da oynayalım annem. Abi araba getiriyor.
Hemen benim. Şimdi hemen size bir, bir şey göstereyim.
Tamam. Ne göstereceksiniz?
Bakın.
Bir dakika. Açılın.
Buyurun beyefendi.
Anne gel.
Sen de ah ah Çağatay da hapse düştü. Aman. Aman. Normal kapıdan çık. Sen de abin gibi orayı bir zorluyorsun yani. Polis bey, yakaladık suçluyu.
Tamirci. Ne yapıyorsun?
Kaçak inşaat yapmış.
Ben de polis olacağım.
Kaçak inşaat.
Tekim ben polis olacağım.
Aa, o da mı polismiş?
Evet. Al kelepçeni.
Tak şapkanı.
Al şu bombayı da.
Şapkanı da tak beyefendi.
Nereye takayım öyle?
Şöyle. Hı. Evet.
Hadi gel arabalara binip hırsızları bulalım.
Polisler iş başında.
Hadi.
Hadi.
Hadi neler yapıyorsun?
Sen de arabanı al.
Ya ben bunu almayayım. Asıl sen de kanka. Hadi.
Arabanızı alın. Arabanızı alın. Bence inşaat alanına kum taşıyın.
Anne ben tamirci olacağım. Abi de ben tamirci olacağım.
Tamam. Yine tamirci olmaya karar verdi.
Açılın. Sen de yürü gel. Bize çekiç lazım, onu da ayakta. Dur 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 gel gel. Hey dostum.
Buraya mı döktün?
Efendim. Çekici şu, şuna koy. Hangisini? Çekici buna koy. Abi onun içindeki yeri biraz sıkar. Ya bana ne, ne yapıyorsan yap.
Doldur benzinli. <laughs> Benzin pahalı oğlum. Bas gaza. Bas gaza.
Açın.
Hızlandı araba.
Dikkat et kardeşine anneciğim. Kardeşin inşaat alanı dışarı çıkartmış. Ne yapıyorsun usta? Dışarıda mı yapıyorsun inşaatını?
Lütfen girmeyin, lütfen girmeyin.
Tamam, girmiyorum ben, buradan çekiyorum beyefendi. Polis bey, buradan çekebilir miyim?
Çekebilirsin.
Tamam, çekimlerimizi buradan yapıyoruz. Aa, polise bak. Neler yapıyor bu polis?
Polis maymun oldu.
<laughs> Maymun mu oldu? Şuna da bin bari. Huu, polise bak, Tarzan gibi. <laughs> Hazırım.
Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Hazır mısın anne?
Huu, harikasınız.
İşini yap lan.
<laughs> Bu polisler çılgın.
Sen sivil polis, o sivil polis.
Ay. Atınıza da atlayın, şöyle bir dönün. Atına da atla.
Anne! Anne ben de atlıyorum.
Sen de atla. <laughs> Yavaş yavaş.
Bana da! Bana da!
<laughs>
Anne! Maymun yapıştı.
Yapıştı maymun. Meteciğim oraları değil, oraları değil. Dikkat et, elektrik var.
Ben yemek yiyeceğim.
Hadi yiyin bakalım, biraz mola. Gel sana çay ısmarlasın. Bana da kahve yap, tamam mı?
Ben niye ısmar ısmarlıyorum?
Bana, bana ısmarla o zaman. Ben senin annen değil miyim?
Aslında pembe bardak.
Teşekkürler.
Hadi.
Hmm, nefis.
Hadi.
Ellerinize sağlık. Şöyle geçin, buyurun oturun kafeye. Burada herkes kendi işini kendi görüyor herhalde.
Hadi gel.
Şu müzik aletlerine de bakalım mı? Burada da market varmış. Müzik aletlerine bakalım mı?
Hadi.
Hadi gelin.
Ben bir fark edeyim kardeş.
Ziller. Efendim. Marakası salla. Sağa sola salla. Aşağıda salla. Yukarıda salla. Salla salla, döne döne salla, salla salla, sağ sağ salla. Bu, bu usta çok dağınık çalışıyor ya. Ya çok dağınık çalışıyorsunuz siz.
Ne yapıyorsunuz?
Ne? Bir ev yap.
Hmm. <laughs> Davulcu geldi, Ramazan davulcusu. Hadi sahura kalkalım.
Kalkın ağlarım.
Bir de mani söyle tam olsun. <laughs> Çok tatlısın. Burada da yöresel günler var.
Anne! Anne!
Efendim annem. Evet aşkım. Sen sevdin mi onları? Eve de alalım ondan.
Oyun!
Olur.
Oyun!
Tamam.
Hayır.
Alalım.
Çatışma var, herkes saklansın. Çatışma var, herkes saklan.
Aman Allah'ım.
Saklanın. Usta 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 usta.
Park et arabanı. Uuu, ne yaptın ya polis? Polis bey ne yapıyorsunuz?
Pa! Pa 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 pa. Doktor yok.
Silahın nerede oğlum?
Doktor yok mu?
Doktor. Doktor yok mu?
Lay lay lay.
<laughs> Bir Ramazan davulcusu daha.
Lay lay lay. Lay lay lay.
Davulcu. Davulcu şu polise bir bak bakalım. Doktor malzemelerini getir.
Doktora dön. Doktora dön.
Hastane vardı sanki şurada, gel.
Vay vay.
Gel gel. Çabuk hastaneye çabuk. Gel. Hastaneye geldik. Yatın şöyle lütfen. Siz de giyinin üstünüzü.
Şunları çıkartabilir miyim?
Doktor bey giyinin üstünüzü.
Üstümde.
Tamam, sen zaten polis olarak yaralandın. Sen yat bakayım şuraya.
Anne benim kıyafetim yok.
Şurada kıyafetlerin, giyin doktor bey. Şimdi bir bakın bakalım, kalbini dinleyin. Doktor bey.
Ne kalbim sırtım ağrıyor.
<laughs> Biraz sert düştünüz ondan herhalde.
Anne.
Şöyle malzemelerinizi ben sizin taşıyayım.
Anne.
Buyurun doktor bey.
Anne. Sı sırta da yapıyor.
Tamam, siz bakın bakalım neleri varmış. Her şeyine bakın.
Yine ayağıma vuruyorum.
Ay, <laughs> orası. Evet, dizine vuracaksın. Otur. Oturun polis bey siz. Doktor bey dizinize bakacak. Dizinizde bir şey var mı diye. Şimdi de kalbini dinleyin. Aç sırtını polis.
Anne ben, ben de istediğim için görmemeniz gerek.
Hı, tamam kapat o zaman.
Ama burayı da kapatacağım. Görmüyor musun?
Hadi sırtını dinle doktor. Ama mahremiyet var burada. Sırtını dinle, sırtını. Bir iğne yap kendine gelsin hadi. Sırtını oğlum, poposunu değil. <laughs> Öksür. Popoyu değil, sırtı.
O zaman yaksın düzgün.
Ama şunu şu tarafını çevirelim.
Anam al yaktım.
Hı. Şöyle. Evet, siz muayene etmeye devam edin. Bu doktor işini çok ciddi yapıyor.
<laughs> Ya. O. Öyle bunlar niye burada? Onlar biri ameliyat falan olursa rahatsız etmesin diye.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir de kilosunu tart bakayım, kaç kiloymuş bu polis.
Gel bakalım.
Kaç kiloymuş?
altmış.
<laughs> altmış mı? <laughs> Bu tartı bozulmuş bence.
Şimdi muayene bitti.
Evet, bir ilaç yaz.
Muayene kapanıyor. Oh.
Bir şey söyleyeceğim, haber vereceğim. Bunlar hapisten kaçıyor. Ha, otur oraya, sen de gir içine. Gir içine. Hapisten kaçmaya çalışıyor. Kaçtı. Yakala. Sok içeri, sok. Sok içeri. Ha? Kelepçele.
Yoksa tutabilirsin. Bak, bak, bak.
Hı? E, o bir tane kalmış yalnız. Onun diğeri nerede? Bak burada da bir sürü kürek var. O sen kocaman kürek bulmuşsun. Gel sen bunlarla oyna gel. Bak burada bir sürü var Mete. Evet. Çağatay sen de çık. Bak burada arabalar var. Alın dozerleri, kum taşıyın. Bin anne. Bak şurada el arabası var, ona kum yükleyebilirsin. Küçükleri de var. Tamam git tamir aletleriyle oyna istiyorsan. O kırık annem altı. Başka al.
Bak burada kamyon da var. Dozer, kepçe.
Baba biz buraya.
Tamam. Var var, bir sürü var anneciğim. Sen de al bir tane. Kamyona yükle istersen. Kamyona yükle. Var orada oğlum. Gel bak. Burada var bir sürü kürek. Tırmık da var. Heh, kepçe de götür. Al annem al. İstediğin kadar alabilirsin. Bir sürü var orada. Alabilirsin. Al bu kamyonu al istersen. Öyle mi? Yavaş gözünüze gelmesin anneciğim. Ça- Çağatay çok yukarı yapma, gözüne gelir annem. Ama gözüne gelirse kolay kolay çıkmaz, rahatsız olursun. Abin taşıyor bak. Aa, ne buldun öyle? Annem, soğuk mu? Tamam. Tamam. Gözüne gelir.
Kaleye atın, kaleye topları atın. Oo, Çağatay, Metehan. Sen de attın. Çağatay sen de at. Mete aşağıya yap. Bir şey olmaz, su gelebilir. Hadi topları kaleye götürün. Huu. Bas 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 kırmızıya bas. Bas su gelsin. Evet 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 evet. Harika. Hadi topları kaleye at. Topları, evet evet Çağatay evet. Gol gol. Bas kırmızıya, bas tuşa. Bas bas bas. Güzel bas anneciğim. Geldi geldi geldi. Hadi hadi hadi. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hava sıcak. Hadi atın atın topları kaleye. Hadi kaleye at. Bravo bravo. Hadi bas bas bas.
Bitti bitti.
Bas geliyor gel. Bas bas bas. Oo, süper süper süper. Bana bir su geldi. <laughs> Hadi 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 hadi. O denk gelebilir canım. Sen de mızıkçılık yapma. Hadi at at gol at gol. Evet, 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 evet. Süper süper. Oley! Kim kazandı?
Ben, ben.
Puan yirmi yedi, puan beş.
Abi ben de kazandım.
altı, e, beş saniyeniz var. dört saniye bas. Huu, bitti. Bravo, bravo, bravo. Hadi kırk üç, kırk iki, bravo. Evet, hadi, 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 hadi. Evet. on puan mı? Hadi. Bravo. on dokuz, on yedi, on beş, on iki. Hızlı hızlı. Bak bir sağa bir sola çeviriyor. Ama siz atıyorsunuz. Bravo. Wow. Girdi. Girdi. Evet. Basket, basket. Harikasınız. Bitti. <laughs> Çok zevkliymiş bunu oynamak. Gol.
Oynayacak mısın Çağatay? Gol! Tamam sen git oyna git. Git başka şeylerle oyna, geliyorum ben. Hadi git oyna. Git bul bakalım bir şey. Wow! Git bul. Biz abinle rahat rahat oynayalım. Ay! Ay! Hadi. İleri. Ah, hadi bak. Woo! Skor dört üç. Kim yendi acaba? Bitti annem.